Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Football Manager 2023'te Galatasaray kariyerimize devam ediyoruz. En son neler yapmıştık? Kayseri'yi 6-1 ile geçmiştik. Adana'ya maalesef 2-1 mağlup olmuştuk. Antalyaspor'u 1-0 yenmiştik. Şimdi Ankaragücü deplasmanına gideceğiz. Ankaragücü de ligde 6. durumda, iyi gidiyorlar. Adanaspor maç fazlasıyla birinci, 1 puan önümüzde. Biz bu maçı kazandığımız takdirde berabere kalsak bile lideriz ama kazanmamız lazım ki liderliği götürebilelim. Kadroda bir değişiklik yapmayacağım. Bu şekilde çıkıyoruz maça. Hava çok sıcak. Cam kapalı oldu mu boğuluyorum odada resmen. Kapım da kapalı çünkü. Dışarıdan gelebilecek seslerden dolayı özür diliyorum sizden. Mecbur cam açık duruyorum. Cam kapalı 1-2 Metin 2 videosu çektim. Çok boğulacak gibi oldum en sonunda. Dayanamadım, açtım kapıyı. Bakalım Ankaragücü maçında şimdi neler yapabileceğiz. Ankaragücü etkili başladı gibi. 1'de 1 yaptı. Barış Alper dışarı vurdu. Icardi'nin pasında Barış Alper topu dışarı gönderdi. Ovu kullandı korneri. Oliveira, Abdülkerim'in şutu. Az farkla dışarıda. Ankaragücü 1'de 1 yaptı dediğim arkadaşlar. Maçın başında bir şut bir isabet çektiği bir şut da isabetli. O yüzden 1'de 1 yaptı dedim. Hani yanlış anlaşılmasın orada. Sacha Boey, Gonzalez'in ortası, Barış. Bir offside incelemesi olacak. Tam ben göremedim ama offside yok. Gol geçerli. Gonzalez'in ortasında Barış Alper topu ağlara gönderdi. Barış'ı asla satmıyoruz arkadaşlar. Barış bizim geleceğimiz oldu artık. Sacha Boey, Mertens, orta Icardi. Zalımın oğlu. Zalımın oğlu attı, 2 oldu. Abdülkerim, Nelson, Sacha, Sacha gidiyor. Sacha, Hasan Ali, bir şey yok gibiydi orada hoca. Kırmızı kart mı? Oğlum ben bir şey görmedim orada ama. Allah Allah. Gonzalez, Oliveira, Sacha. Sacha'nın pası Icardi'ye, bir offside var gibi. Bir offside gördüm galiba ama gol geçerli. 3 oldu. <clears throat> Hızlı başladık. Emre Kılınç oyundan çıkmış. Marlon girmiş. Kanat çıkarıp bek almışlar. Emre Kılınç şike mi yaptın lan, <laughs> seni çıkardılar.
Boey neler yaptı öyle? Altta yazıyordu. Ali Sowe gitti. Oliveira girdi araya. Pas Icardi'den kaleci kornere çıkardı. Ovu kullanıyor. Kullandı korneri. Kaleci çeldi. Barış. Ovu. Top taca çıktı. Sasha, Mertens, Torreira, Boey'un ortası Abdülkerim, Ovu, Oliveira, Abdülkerim, Ovu'nun ortası Icardi ama bu offside, evet. Net offside. Yani net gördüm. Aynen gol iptal edildi. Oliveira biraz, Oliveira ile Torreira takımın geneline göre düşük ama orta sahayı da değiştirmek istemiyorum. Muhtemelen değişiklik yapmadan başlayacağız ikinci yarıya. Barış, Icardi. Ya gene mi offside şey ya? Gol geçerli. Her pozisyona da bakmayın anasını satayım. Zalımın oğlu. Abubakar da üçlemiş. Herhalde 3 golün 3'ünde Abubakar atmış olması lazım o golde. O maçta. 4-0 yaptı Beşiktaş'ta. Artur Masuaku attı. Sasha'yı çıkaracağız. Sarı kart gördü. Sasha yerine oraya Ferdi Kadıoğlu gelsin. Birkaç rebuild videosu yapmak istiyorum ama yapıp yapmama konusunda pek emin değilim. Belki yapabilirim ama. Ovu kullandı. Top dışarıda. Oliveira'yı da çıkaralım. Ya da 60'a kadar bekleyelim. 1-2 kişi yorulsun. Toplu değişiklik yaparız. Şimdi 3 değişiklik, 3 kere durdurma hakkımız var oyunu. Sıkıntı yaşamayalım sonrasında. Şimdi 3 duraklatma, 4 değişiklik hakkımız var. Oliveira, Ovu, Gonzalez. Az farklı dışarıda. Gel bakalım. Gonzalez yerine Zaniolo gelsin. Oliveira yerine Caballos gelsin. Yapalım hepsini ya. Mertens yerine Kerem Aktürkoğlu. Zaniolo'yu ortaya çekelim. Torreira yerine de Gagliardini gelsin. <clears throat> Bu şekilde devam edelim maçımıza. Pedrinho da çok iyi bir oyuncu. Yani pek, yani çok iyi yapmamışlar oyunda ama bence bu profilin üstüne daha da iyi. Bu profile göre daha iyi bir oyuncu. Barış neler yaptın öyle? Altta yazıyor.
Muslera, Abdülkerim, Kabayos, Zaniolo'nun pası Icardi. Zalımınoğlu atmaya devam ediyor. Bölümün adını Geleceğin Yıldızı Barış Alper koyacaktım ama şimdi kafam şey oldu, böyle Zalımınoğlu atmaya devam ediyor diye koyacağım galiba. Barış, Zaniolo, Kerem, Gagliardini, Ovu vurdu. Dışarıya çıktı top. Sağ ayağıyla vurdu Ovu. <clears throat> Icardi hat-trick yaptı ya. 4 gol attı. Barış Alper bir gol bir asistle oynuyor. Icardi 4 gol acı ya. Zalımınoğlu atmaya devam ediyor. Koyacağım muhtemelen bölümün adını. Kabayos az farkla dışarıda. Şut niye böyle kaldı ya? Ha, gitti. Top olarak kaldı bir an. Zaniolo sarı kart görmüş. Yorulan oyuncularımız var ama muhtemelen böyle bitecek maç. Zaniolo ne yaptın Zaniolo ya? Lan ikinci yere girdin zaten, kırmızı gördün ulan Zaniolo. Yani Allah'tan maçın sonu yani. Ulan Zaniolo, ulan Zaniolo. Neyse, diğer maçta görüşürüz. Evet, yönetimden altyapıyı ve antrenman tesislerini geliştirmesini istemiştim. İkisini de daha önceden istediğimde reddetmişti. Şimdi istedim, kabul etti. Altyapı tesisimiz Mart'ta bitecek. Antrenman tesisi de Nisan'da bitecek. Şu anda 40 günlük bir aramız var. 39 günlük, birkaç gün ilerledim. Muhtemelen Samsunspor maçını kendim oynayacağım. Hatayspor kaçıncı? Hatay'ı da kendim oynarım. Karagümrük. Duruma göre Karagümrük maçında görüşürüz. Yunus Akgün kapımızı çaldı. Hocam beni niye oynatmıyorsunuz diye. Kendisiyle düzgün bir şekilde konuşmaya çalıştım. Hani şu andaki ilk 11'de kendisine şans veremeyeceğimi söyledim. Yedekten oyuna alıp kendisini göstermesini, yedekten kendisini oyuna alıp kendisi alacağımı, kendisini göstermesini istediğimi söyledim. Kabul etti, karşı çıktı. İlk 11 oynamak istiyorum dedi. Yoksa takımda durmam dedi.
Ben de tatsızlık çıkmaması adına kabul ettim ama ara transfer döneminde göndereceğim kendisini. Duruma göre başka birini alırız. Berkan Kutlu da kapımı çaldı. Hocam dedi ben de oynamıyorum. Oynamadığım için moralim bozuk diyor. Senin için ne yapabilirim dedim. Yunus gibi sen de mi transfer olmak istiyorsun dedim başka bir takıma. Hocam dedi ben kiralık gitmek istiyorum dedi. Sizin için de uygunsa diye. Benim için de uygundur. Devre arasında ara transfer döneminde Berkan Kutlu'yu başka bir takıma kiralayacağız. Dünya Kupası arasında otomatik simüle ederken bir hazırlık maçı yapmışız. 2-0 kaybetmişiz. İlk 11 bu şekilde. Muslera yerine Okan oynamış. Ovu yerine Ferdi oynamış. Oliveira Torreira'nın yanında oynamış. Buraya da Berkan geçmiş. Solda Kerem, sağda Barış, 10 numarada Zaniolo oynamış. Yani benim taktikle <laughs> çıksalardı belki de kazanırlardı. Evet, Icardi Metin Oktay'ın rekorunu kırdı arkadaşlar. Hatayspor'a 6 tane gol attı. Bir önceki rekor Metin Oktay'ın Altınordu'ya attığı 5 golmüş. Icardi bu rekoru egale etti. Zalımın oğlu ya. Evet, ilk transferimiz Aaron. Normalde zaten takip ediyordum sezon başından beri. Sözleşmesi bu sezon sonu bitiyordu. 1 milyon euroya da transfer listesindeydi ama bir tane teklif aldı. Bana bildirim gelince fark ettim. 1 milyonu verdim. Transfer dönemi öncesinde anlaşmayı yaptım. Transfer dönemi açıldı ve kadromuza katıldı Aaron. Güzel bir profil var. Biraz fizikseli birazcık düşük ama Ovu'nun yerine muhtemelen kadroya girecek. Ovu'yla sezon sonu yolları ayırabiliriz. Çünkü bir sol beke daha teklif gönderdim. Sezon sonu için sözleşmesi bitiyor. Sözleşme önerdim. Onun da profili çok iyi ve birkaç tane yıldız transferi, yani şöyle diyeyim, aşağı yukarı 10 tane oyuncuya falan sözleşme önerdim. En azından birkaç tanesi bile gelse sezon sonunda muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde olacağız. Bu puan durumuna göre Şampiyonlar Ligi'nde işimize yarayacak isimler var aralarında, bakalım. Benzema'yı çok istedim. Benzema gelmiyor. Sezon sonuna doğru tekrardan deneyeceğiz. Evet, yönetim bir toplantı talep etti. Toplantıya katıldık. Transfer bütçesinin arttırılmasını ister misiniz hocam diye sordular. Ben de elbette ki istedim. Ve yeni transfer bütçemiz 9,5 milyondan 31,5 milyona çıktı. Gerçekten bayağı bir arttırdılar. Bakalım transfer Yapsam mı bilmiyorum. Aaron'ı aldık. Bir iki belki fırsat transferi olursa yaparım. Onun haricinde kadroyla çok oynamak istemiyorum. Icardi'nin bonservisini alabilirim. Zalımınoğlu çok iyi goller atıyor. Icardi'nin bonservisini almaya çalışacağım eğer çok fazla bir para istemezlerse. Evet, dedikten sonra hemen buraya geçtim. Ama geçtiğime de pişman oldum. 48 ila 70 milyon euro arası bir bonservis beklentisi varmış PSG'nin. Gördüğüm gibi görüşmeyi bitirdim. Icardi'yi muhtemelen alamayacağız. Sezon sonu artık başka bir forvetle devam ederiz herhalde, bilemiyorum. Evet, Adana Demirspor şu an maç fazlasıyla lider. Ben ne yaptım? Samsunspor maçını direkt otomatik simüle ettim. Hızlı geçtim. 2-0 yendik. Orada da gollerimizi Torreira ile Icardi atmış. Ondan sonra Hatayspor maçını kendim oynadım. Zalımınoğlu 6 tane gol attı. Bayağı iyiydi. 6 gol nedir ya? Ah, seni zalımın oğlu seni. Şimdi ise Hatayspor maçına çıkacağız. Hemen geçelim maça. Neredesin Aaron? Neyse, ikinci yarı alırız Aaron'ı. Aaron'ı ilk 11'e atmayı düşünüyorum. Yani Ovu'ya göre daha iyi özellikleri var. Lakin Ovu'yla da böyle bir özdeşlik gibi ya. Ovu benim ilk transferim. Yanlış hatırlamıyorsam ilkti herhalde. Bakarız duruma göre. Yani sonuçta oyun bu. Gerekirse göndeririz. Zaten muhtemelen sezon sonu yolları ayıracağız. Torreira, Sasha'nın asistinde Torreira topu ağlara gönderdi. Muhtemelen sezon sonu yolları ayırırız. Çünkü elimizde 3 sol bek biraz fazla olur. Van Aanholt saymıyorum zaten, onu satacağım muhtemelen. Sezon sonu geldiği zaman. Gonzalez vurdu kaleci. Torreira. Torreira kaptırıyor. Sonrasında atak geçti. Sezon sonu bilmiyorum, birkaç oyuncuyla yolları ayırabiliriz. Siz şimdi zaten Yunus Akgün'le yolları ayıracağım. Berkan Kutlu'yu kiralayacağım. Yunus bize şekil şukul yaptı. Odamızı bastı. Bize artistik yaptı. Bedeline katlanacak. Gerçi zaten kendi istedi. Yani onun istediğini yapmış oluyoruz bir nebze. Ha, ben başka takıma gideceğim diye odamızı basınca. Berkan Kutlu efendi gibi hocam dedi, ben başka bir takıma kiralanabilir miyim dedi. Ben de elbette dedim. Şu anda sana forma şansı veremiyorum. Kiralanman iyi olacak diye. Gonzalez, Viviano.
Ovu'yu çıkaracağız ikinci yarı. Ovu diyorum. Aaron 45 dakika oynayabilir yazısı vardı. O yüzden ilk 11'i almadım derken Mertens, o ne goldür yiğidim ya. O ne goldür ya. Abo, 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 abo yani abo. <laughs> Bunu kim yapıyordu ya? Bir filmde biri yapıyordu bu şekilde, abo diyordu. Aa Alemin Kralı'nda Beşer yapıyordu. Abo diye. Oradan geldi aklıma. Lan dur, maçı durdurmuşuz. Diyorum niye ilerlemiyor? Konuşmaya daldık. Ekrana bakmıyordum bir an. Sonradan fark ettim durduğunu. Ovu'yla Oliveira çıkacak. Başka bir oyuncu da şu an. Nelson'ı çıkarmaya gerek yok. Savunma hattı 6.7'nin üstü kalıyor genellikle. 6.7'nin altına düştüğü zaman çıkarıyoruz oyundan. Oliveira kullandı serbest vuruşu, penaltı. Bir penaltı pozisyonu var. VAR'dan bakacak Arda kardeşler. Ve penaltıyı verdi. Zalımın oğlu topun başında. Kaçıracak gibi bir his var içimde ya. Zalımın oğlu. Bu sezonki 25. golü. Zalımın oğlu. Bu sezon rahat 40 golü var bu adamın ya. İnşallah yeni sezonda da gerçek hayatta Galatasaray'ımızda olur. Yoksa onun kalibresinde bir forvet bulmak bizim için çok zor olacak. Oyunda buluruz. Gerçek hayatta bulmak çok zor. Aaron gelsin buraya. Oliveira yerine Ferdi'yi alacağım oraya. Ferdi'ye de şans vermek istiyoruz. Ferdi ama işte nerede şans <laughs> vereceğimi bilemiyorum. Ferdi benim jokerim ya. Her yerde oynuyor adam. Ferdi'den aslında bir forvet bile çıkarabiliriz ya. Normal baktığımız zaman profilinde stoper ve forvet oynamaz diye gösteriyor. Yani oynadığı bölgeler içerisinde yok ama çalıştırırsak oynar bence. Özellikleri çünkü iyi. Abdülkerim'i çıkaralım. Abdülkerim yerine Garcia gelsin. Bertuğ'a bayağıdır şans veremiyorum ama Icardi'yi de çıkartmak istemiyorum. Alkışlatalım Icardi'yi. Bertuğ oyuna gelsin. Kerem bayağıdır oynamıyor. Barış'ın yerine girsin. Kaç oldu? 5. Okey.
Gonzalez, Barış Alper, Torreira, Torreira'nın ortası Gonzalez. Zibidi Gonzalez seni. Zibidi Gonzalez kimdi ya? Vardı böyle biri. Oyun karakteri miydi neydi Zibidi Gonzalez? Mertens, Ferdi, Sasha, her şeyi unutmaya başlamışım ya. Torreira, Torreira attı. Sasha'nın asistinde. Abi bu adam ne güzel goller atıyor ya. 4-0 yaptı durumu. Torreira 2 gol 1 asist oynuyor. Vay anasını. Maçın adamı Torreira. Aaron da sarı kart gördü ama değişiklik hakkımız kalmadı. Adem Ljajic oyuna girdi. Adem Ljajic de çok iyi topçuydu be. Adam sevgilisi aldatınca futbola küstü. Fabio Borini, Barış, Muslera ve offside'miş. Bir penaltı var gibi mi dedim yoksa offside'miş Allah'tan. Kim topun başında? Aaron. Aaron vurdu, kaleci Viviano. Mertens kullandı korneri. Torreira. Mertens kafa Kerem'den kaleci. Bertu'yu da indirdiler yere ama bir penaltı falan vermedi hakem. 28 şut çekmişiz. 19'u kaleye bulmuş. Kerem gidiyor. Kerem kalecinin üstüne. 3.53 gol beklentimiz var. 3.59'a çıktı. 3.71'e çıktı. Artmaya devam ediyor. Bakalım 5. golü atabilecek miyiz yoksa böyle mi bitecek maç? Bizim genellikle bol gollü maçlarımızda hep bir gol yiyoruz. Bir ya da iki gol. En az bir gol yiyoruz. Yani direkt gol yiyoruz diyeyim. Sayı vermeyeyim. Genellikle öyle oluyor ama bu maçı da böyle kazandık. Bu bölümde başka bir maç yapmayacağım ama 1-2 transfer görüşmesi olur diye biraz daha böyle ilerleteceğim. Çünkü Yunus'u satıp Berkan'ı kiralamak istiyoruz. Herhangi bir gelişme olduğu zaman kaydı başlatacağım. Torreira Süper Lig'in en hızlı golünü kaydetmiş. 16. saniyede Karagümrük'e attığı gol Süper Lig'in en hızlı atılan golü olmuş. Yeni transferimiz sezon sonu gelecek bize. Biraz önce onayladım. Zlatan İbrahimovic yıldız bir isim. Fiziksel olarak bitmiş durumda ama tekniği ve zihinseli çok iyi durumda. Seneye Icardi'nin yokluğunda bize çok iyi bir katkı verecek muhtemelen. Yani inşallah öyle umuyorum tabii ki de. İnşallah sıkıntı yaşamayız bu transferde. Şimdi 41 yaşında bir oyuncu.
Hayırlısı. Bir yeni transfer. Onu da biraz önce onayladım. Jose Campana. O da sezon sonu gelecek. Tekniği, zihinseli iyi, fizikseli bir tık düşük gibi ama sezon sonu bilmiyorum. Oliveira ile yolları ayırabilirim. Oliveira ile yolları ayırıp Campana ile devam edebiliriz. Duruma göre bakacağız. Evet, yeni transferimiz Angel Di Maria. Sezon sonu o da takıma katılacak. Muazzam bir profil. Yaşından ötürü fizikseli yavaş yavaş düşüşe geçiyor ama seneye bizi çok rahat bir şekilde götürecek. Evet, bir yeni transferimiz daha. Mariano. Onu da sezon sonu alacaktım normalde. Ama 1 milyon euroya satış listesindeydi. Teklif aldığı için direkt verdim parayı, aldım. Şöyle göstereyim. 1 milyon euroya transfer ettik. Güzel bir profili var. İşte özel yetenek, pozisyon alma, takım oyunu falan 1-2 tık düşük ama seneye İbrahimovic'le Mariano dönüşümde oynayacak. Muhtemelen şimdi Bertuğ'u kiralayacağım çünkü 3 forvet. Normalde Bertuğ'a şans veremiyorduk. Mariano şimdi biraz sıkıntı olacak. Bertuğ'u kiralayacağız o yüzden. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.